V O A Türkçe ekibi olarak İstanbul Kasımpaşa Meydanı'ndayız. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan seçim çalışmalarını burada noktalıyor. Doğup büyüdüğü mahalle Kasımpaşa'da e, hemşehrilerine sesleniyor Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Kasımpaşa Erdoğan'ın e, doğup büyüdüğü mahalle ve burada e, İstanbul'daki ilk mitingini Ümraniye'de yapmıştı sabah saatlerinde. Daha sonra Sancaktepe'de halka seslendi. Seçime artık yirmi dört saat kala son mesajlarını seçmene veriyor. Öncesinde Süleyman Soylu bir konuşma yaptı bu mitingin başında. E, burası küçük bir alan, bize tam içine kadar girmeye çalıştık ama giremedik. Gösterebildiğimiz kadarıyla bu noktadan aktaralım. Bunun öncesinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ne mesajlar verdi? Seçime saatler kala sosyal medya hesabından bir mesaj paylaştı. AK Parti iktidarı boyunca seksen beş milyonun tamamını bağırlarına bastıkları, hiç kimseyi ötekileştirmediklerini, hiçbir vatandaşın hayat tarzına karışmadıklarını söyledi. Ezelden karı Kasımpaşalıyız diyor Cumhurbaşkanı. Ne diyorsunuz?
Aynen, evet, doğru.
Ne düşünüyorsunuz yarınla ilgili?
Vallahi büyük bir sürpriz bekliyoruz ama sürprizimiz zaten belli.
Buyurun.
Başkanımız alacak Allah'ın izniyle.
Sürprizimiz belli belli.
Siz ne söylemek istersiniz? Ne, nasıl hissediyorsunuz yarınla ilgili? Müthiş. Kazanacağız. Başka yolu yok. Siz nasıl hissediyorsunuz?
Alacağız. Sıkıntı yok. Her şeye devam.
Birazcık mikrofon uzatalım. Burası biraz küçük bir yer. Ee, ilerlemeye çalışalım. Nasıl hissediyorsunuz Kasımpaşa'da Cumhurbaşkanı?
Çok iyi, çok güzel.
On numara.
Çok duygulu, çok güzel.
Kimse yıkamaz.
Süper.
Kimse deviremez.
Çok güzel.
Kimse deviremez. Kralı gelsin. Kralları gelsin.
Tamam,
Topu gelsin.
teşekkür ederiz. Siz ne söylemek istersiniz?
Hayırlısı olsun diyoruz. Hakkımızda kim hayırlısı o gelsin inşallah. Tabii safımız belli ama.
Buyurun. Siz nasıl hissediyorsunuz yarınla ilgili?
Ben buradayım. Oyum sana Tayyip Baba.
Kasım,
Ölümüne yoluna, ölümüne. Bağırın biraz veya siz de. Ay düşüyordum. Ne konuşayım ölümüne?
siz ne söylemek istersiniz yarınla ilgili?
Vallahi Cumhurbaşkanımız kazanmasını istiyoruz. yirmi yıl önceye bakarak, yirmi yıl sonraya bakarak çok memnunuz. Yolu açık olsun, arkasındayız. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.